Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir yemek tarifi vereceğim. Yapması o kadar kolay ama lezzeti şahane olan bu yemeğimizin ismi Arap tavası. Herkes Arap tavası olarak tanıyor bu yemeği. Şöyle fırında yapmış olduğum yemeğimin tarifini hemen vereyim inşallah. Yarım kilogram dana kıymam var. Geniş bir tepsimin içine şöyle koydum ve üç adet küp küp doğramış olduğum patateslerimi ilave ediyorum. iki adet domatesimin kabuklarını soydum. Onları da küçük küçük doğradım. Ve iki adet kapya biberim var. Onları da küçük küçük doğradım. Doğrayış şeklimi size göstererek sıkmak istemiyorum. Onun için doğranmış şekilde böyle tepsimin içine hepsini koyuyorum. Büyük boy bir tane kuru soğanımı doğradım. üç dört tane de yeşil biberimi doğrayarak ekliyorum. Şimdi sarımsağımı ekliyorum. Sarımsağımın da sayısını vermiyorum. İstediğiniz kadar sarımsak ekleyebilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Siz isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Baharat olarak kırmızı biberim, pul biberim ve karabiberi ekliyorum. Eğer acılı seviyorsanız pul biberi daha çok da ekleyebilirsiniz. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar domates salçam ve şöyle de istediğiniz kadar da biber salçası ekleyebilirsiniz. Salçalı seviyorsanız daha çok, salçası seviyorsanız daha az ekleyerek yemeğimizi yapabiliriz. Bir buçuk su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Ya çeşme suyu, normal su. Soğuk derken buzdolabından demek istemedim. En sonda tuzumu ekliyorum ve artık yemeğimizi karıştırmaya hazır hale gelecek. Bu yemeğimize elimiz değmese lezzetli olmaz. Şöyle elimizle güzelce bütün sebzelerimiz birbirine girecek şekilde yoğuralım.
İki elimle güzelce yoğurduktan sonra yemeğim hazır hale gelecek. Fırın tepsime güzelce dökeceğim ve her tarafının aynı şekilde olmasına dikkat edin. Önceden ısıtmış olduğunuz yüz seksen derecelik fırınımızda yaklaşık ben kırk dakika kadar pişirdim. Ama siz her zaman dediğim gibi kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Yağlı kağıdımı suyla biraz ısladıktan sonra tepsimin üzerine kapattım. Üzerinin yanmasını istemiyorum. Ama yirmi yirmi beş dakika pişirdikten sonra kağıdını aldım ve biraz daha öyle pişirdim. Siz de öyle yaparsanız yemeğiniz daha güzel pişer. Videomu beğendiyseniz lütfen desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Artık fırına girmeye hazır yemeğimiz ve yemeğimiz pişti. Şöyle de göstereyim size. İnanın muhteşem lezzeti ve kokusuyla sofralarınıza yakışacak bir lezzet oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.